Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Ee, bugün Karaağaç'tayız. Karaağaç'ta ışıklardan hemen sağ tarafa döndüğümüzde bir yüz yüz elli metre kadar sonra hemen evimizin bulunduğu yerdeyiz. Ee, özellikle zemininden bahsetmek istiyorum. Zeminimiz kaya, çok sağlam. Biliyorsunuz ben inşaat teknikeriyim ve şantiye şefliklerim var. Bunlara çok dikkat ediyorum o yüzden. Ee, hemen onu belirteyim önce. Evimiz üç artı bir, dört yıllık ama hiç oturulmamış, eşyalarımız da sıfır. Onu en başta söyleyeyim. Söyledikten sonra da evimizi sizlere gezdirmeye başlayayım. İster eşyalı ister boş olarak satın alabilirsiniz. Ee, üç artı bir dedim, yaklaşık yüz yirmi metrekare civarında, üç katlı binanın üçüncü katında. Ee, yatak odasından da şöyle göstereyim, denizi görebiliyoruz. Ben kapatıyorum güneş yansımasın diye şimdi. Metrekareler çok çok geniş. Bakın Sarımsaklı'da, Ayvalık'ta bu metrekarelerde çok nadir ev görüyoruz. Ee, o yüzden böyle büyük evleri tanıtırken çok keyif alıyorum. Bakın şöyle göstereyim size. Altı kapılı dolabımız çok rahat sığmış. Yedi kapılı da sığar. Çift kişilik yatağımız, komodinlerimiz, şifonyerimiz hepsi çok rahat sığmış. Dediğim gibi evimizin metrekaresi yüz yirmi metrekare civarında. E bakın çok geniş bir hol var. Bu da çok çok güzel. Benim çok sevdiğim bir özellik. İlk yatak odamızı gezdik. Şimdi ikinci odamızı geziyoruz. İkinci odamızın da büyüklüğü çok çok yeterli. Kalorifer sistemimiz var. Alt katımızda depo alanımız var. Şu yazıyı da göstermeden edemeyeceğim size. Evet. Burası da bu odamızda yine bu şekilde boş alana bakıyor. Yeni inşaatlar tabii ki devamlı yapılıyor. İkinci odamızın da büyüklüğü yine altı kapılı dolabımız var. Çift kişilik yatağımız var. E, şifon yerimiz var. Komodinlerimiz var. Yani gerçekten çok geniş ve işçilik benim e, bildiğim, tanıdığım bir e, müteahhit tarafından yapılmış. Burası İstanbul M C İnşaat kalitesinde bildiğim için gönül rahatlığı anlatabiliyorum sizlere. Bakın e, işte kapılar, duvarlar, yerler e, hepsi birinci kalite işçilik ve birinci kalite malzeme kullanılmış. Evimizde kullanılmadığı için elektriğimiz açık değil. Şantiyeden normale döndü, kat mülkiyetimiz de var. Ama ev kullanılmadığı için elektriklerimiz açık değil. O yüzden sizlere elektrikleri açmadan tanıtım yapmak durumundayım. Banyomuz da bu şekilde.
Evet, üçüncü odamıza gelelim. Ee, bu odada köşe koltuk olur ya da tek kişilik bir yatak, dolap alır. Yani çok küçük değil metrekaresi ama tabii ki diğer odalara göre e, biraz daha küçük. Bakın bu odanın da yine manzarası Artur tarafına bakıyorsunuz, yine denizi görüyorsunuz. Yani e, iki odadan ve salon, mutfak komple zaten deniz görüyor bu dairemizin özelliği. En güzel özelliği o, önü full açık. Evet, ayrı mutfağımız var. Bu başka bir özelliği yine dairemizin. Yine benim çok sevdiğim şekilde. Bakın şöyle gösteriyorum sizlere. Olabildiğince geniş açıyla almaya çalışıyorum ki her tarafını rahatlıkla görebilin diye. Mutfak dolaplarına bayıldım. Çok güzel. E, eşyaların hepsi, tekrar söylüyorum, Siemens marka ve sıfır alınmış, hiç kullanılmamış. Onu da hemen belirteyim. Ha, siz ister eşyalı ister boş tercih edebilirsiniz. Kaloriferimiz var dedik. Aşağıda bodrumumuz var. Onu da belirteyim. Ee, üst katta da terasımız var. Şimdi e, burada şöyle bir planlama yapılmış. Tabii ki onu komşularla siz tekrardan konuşarak e, halledebilirsiniz. Ama bu arada ben şöyle bir balkona çıkayım da şuradan şu manzara eşliğinde anlatayım size. Siz de bu arada o manzaraya bakın. Ee, üç kat dediğim gibi müstakil tadında burası. En alt katta e, çok saygıdeğer bir aile oturuyor. E, devlette görev yapmışlar, emekli olmuşlar. Onlar bahçeyi kullanıyorlar. Orta katta yine emniyet teşkilatından çok saygıdeğer e, bir komşumuz olacak. O da emekli olunca gelip yerleşecek. Boş şu anda orası, kullanılmıyor. E, o da muhtemelen bodrum katını e, konuşmuşlar kendi aralarında. Çünkü e, bu katın üzerinde bir de terasımız var. Şimdi e, tabii ki son kat olduğu için teras kullanımı üçüncü kata, yani son kata veriliyor genelde. Yani komşularla bunu siz anlaştığınız takdirde, hatta e, elektrik, su tesisatları, borular bırakılmış terasta, oraya da bir kapatıp iki oda koyabilirsiniz. Bu şekilde bana söylenen bilgi. Bakın manzarayı göstermek istiyorum size. Yine ben şöyle görüyorum. Size de böyle göstermek istiyorum. Bakın full e, denizi görebiliyorsunuz. Önünüz açık. İzmir Çanakkale asfaltını görebiliyorsunuz. Cam balkonla kapatıldığı için muhteşem, keyifli. Ee, önünüz açık, perde kullanmasanız da <laughs> burada çok rahat olur. Bu manzaraya devamlı bakarsınız. Gayet geniş, e, masamız sığmış. Buraya yemek masamız.
Gayet geniş bir balkonumuz var. Şurası salona açılıyor. Kapısı biraz sonra oradan da göstereceğim. Yani hem mutfaktan hem salondan e, balkona çıkışımız var. Şu geniş hol benim çok hoşuma gitti. Kapılar çarpmasın diye ben kapatmıştım. Evet, burası da salonumuz. Ayrı mutfak olmasının da güzelliği. Salonumuz ayrı ve çok geniş. Mobilyalar büyük olmasına rağmen gayet rahat bir şekilde sığmış buraya. Şöyle göstereyim sizlere. Çok ferah. Ben e, tanıtımını yaparken gerçekten çok keyif aldım bu dairenin. Yani oturuyorsunuz, oturduğunuz yerden zeytin ağaçlarını görüyorsunuz, denizi görüyorsunuz. İşte İzmir Çanakkale asfaltı burada önünüzde. Bakın şuradan yeri tam olarak aşağı yukarı gösterebilirim size diye tahmin ediyorum. Ee, Karaağaç yol ayrımı şurasıdır. Oradan hemen yüz yüz elli metre kadar yukarıya çıktığınızda evinize ulaşıyorsunuz. Ee, şöyle tekrardan alayım. Artur. Yani şöyle dönüyorsunuz. Kafanızı nereye döndürseniz denizi görüyorsunuz. Denizi göremedim ben videoda diyorsanız da buyurun gelin beraber ben size tanıtımını yapayım. Ne kadar net görünüyor onu da sizlere sunum yapabileyim isterseniz. Onun da detayını vereyim, yazıyorsunuz çünkü mesajlara. Artık oradan cevap vermiyorum ben sizlere. Ee, ama dediğim gibi istediğiniz zaman buyurun gelin ben size tanıtımını yapayım. Bakın buradan da salondan kapı var demiştim. Ee, salondan da balkona çıkış yapabiliyorsunuz. Evimiz dört yıllık ancak hiç kullanılmamış, güvendiğim bir e, firma tarafından inşa edilmiş. İster eşyalı ister boş olarak alabiliyorsunuz. Malzeme kalitesi e, çok başarılı. Birinci kalite ürünler kullanılmış diyebilirim size. İşçilik de çok güzel, zaten dediğim gibi biliyorum. İnşaat firmasını da e, çok güzel döşenmiş. Ben olsam eşyalı olarak alırdım burayı. Şu e, camın komple boydan cam olması, önünün komple açık olması, zeytin ağaçları, deniz manzarasının buradan oturduğunuz yerden dahi görüyor olmanız insanın ömrüne ömür katar, öyle söyleyeyim ben size. Ve e, üç artı bir şu anda bu yaşta bu özelliklerde bir binayı bu fiyatlara bulmamız imkansız. Bugün bir Eylül, bir Eylül iki bin yirmi beş tarihi itibariyle e, ilanımızı girişini yapıyoruz. beş milyon beş yüz bin lira olarak e, detaylı fotoğraf isterseniz buradan da gönderebilirim, bana yazabilirsiniz. İlan portallarında da e, akşama yayınlanmış olur. Videomuzu da şimdi e, biraz sonra çekimimiz bittikten sonra ofisimize geçince yüklemesini yapacağız. Bakın gerçekten çok güzel, çok temiz, çok geniş, çok ferah.
E, komple aydınlık bir ev istiyorum ben derseniz müstakil tadında üç katlı binanın üçüncü katı, komşularınız çok e, nezih insanlar olacak. Bence bu daireyi kaçırmayın ve bizimle hemen iletişime geçin. sıfır beş yüz kırk üç üç yüz seksen üç otuz iki yetmiş üç iletişim numaralarımız. Ben Özlem Küçük Yılmaz, bu daireyi sizlere gezdirirken ben çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Keyifli seyirler.